Gitmeyecek miyiz? Neyi bekliyoruz daha?
Vanya'yı beklemeyecek miyiz?
Çalıştır şunu.
Kaçtılar. Çabuk çabuk.
Nereye kaçtılar? Nasıl kaçtılar? Çalıştır şunu! Çalıştır şunu! Allah kahretsin!
Tahir dikkat et!
Anne, korkuyorum anne.
Korkma bir tanem. Korkma. Hadi Tahir. Hadi.
Batıyor. Gel paşam. Gel aslanım, gel yiğidim. Gel. Gel korkma. Gel bakalım. Gel bakalım.
Tahir. Vedat nerede?
Balıklarla toplantısı varmış. Ona gitti.
Anne, Tahir abime denizden gelen kaplan gelir ya. Bak denizden geldi.
Geldi anneciğim. Geldi.
Şimdi sıkı tutun aslanım. Oh aslanım benim. Gel bakayım. Gel. Devrem. Abi de bu vardı, biz bunu unuttuk. Ula akıllı uşakmış.
İşi biliyor aga.
Haydi bakalım, haydi. Devrem. Sen al bu uşaklara içeride havlu mavlu bir şeyler ayarla. Yavrum. Aslanım. Korkma, yok bir şey. Buradayız biz. Tamam mı? Hadi bakalım geç kurulan içeride, korkma.
Bitti mi yani? Kurtuldum. Kurtuldum. Kurtuldum.
Kurtulduk. Ay ışığında oluyan kurt kurtuldu. Mavi tüylü geyik de öyle. Kurtulduk biz! Kurtulduk! Yiğit kurtuldu! Nefes kurtuldu! Kurtulduk!
Bitti ama aslında daha yeni başlay. Açılan kaç yaran varsa hepsini tek tek.
Hepsini mi?
Hepsini. Bildiğim iyi bir ilaç var.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim kurumadan.
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten.
Gözümüz aydın Saniye Hanım.
Esma'dan aldım müjde hiç yorma çeneni. Ama çenen yorulmaz zatı senin.
Vallahi istediğini söyle Saniye Hanım. Ege Esma bir de sen anlat bakayım, doğru değil mi yani çıkacak?
Her şey yolunda çok şükür.
Oy Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Gel kız öpeceğim vallahi. <laughs> Kız Esma en başından anlatsana. Esekten sabah çıkacak mı? Mahkeme olmayacak mı?
Ceylan konusunda bana kızgın mısın?
Önce biraz kızdım. Ama şimdi bir önemi yok. Hem
Hem
aklımda bir sürü soru var. Şimdi sırası değil, sonra konuşuruz. Sadece ben çok mutluyum. İnanamıyorum.
bir an önce inansan iyi edersin. Yapacak çok şeyimiz var. Zaman kıymetli.
Anneciğim, sen Ceylan'ın kardeşim olduğunu birine söyledin mi?
Yo.
Tamam, sakın söyleme, olur mu?
Niye?
Ay ışığında uluyan kurt. Çünkü bu bizim aramızda bir sır.
Ay ışığında uluyan kuş sır saklamayabilir ve hiç kimseye de söylemez.
Aferin. Tahir, ayağın kanıyor.
Öyle mi?
Görmüyor musun?
Eyvallah kanaat.
Kurşun yarası mı devrem?
Yok devrem, yara başka yerde. Bu sıyırdı geçti.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Cümlemize.
Aga bir şey diyeceğim ya. Ben sizin konuştuklarınızdan hiçbir şey anlamıyorum ha. Vallahi bak.
Daha bir yıl bu denize girmesek olur ha.
Hayır abi. Biz ne oldu ne bitti hiçbir şey anlamadık. Bize bir anlatın da.
Şimdi yaralıyım, sonra konuşalım.
Tahir, şimdilik bir şey söyleme sen.
Sebep?
Ben sana sonra anlatırım.
Ula hep bir bahane.
Ya Tahir, bahane falan değil, sonra anlatırım dedim işte.